Biliyorsunuz geçtiğimiz Ekim ayı da meme kanseriyle ilgili farkındalık ayıydı. Ama sadece bir aya sığdırmamak gerekiyor. Kanserler önemli konular gerçekten hayatımızda ama umutsuzluğa da kapılmamak e, gerekli diye düşünüyorum. Kadınlar için de çok önemli bir konu meme kanseri. Kimlerde görülür, e, tedavi yöntemleri nelerdir, yüz güldürücü sonuçları mutlaka var. Hiçbir umutsuzluğa kapılmadan bu hastalıkla başa çıkabilmenin yolları nelerdir, onları konuşuyor olacağız. Sizler de bizlere ulaşmak isterseniz sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı yirmi dört numaradan ya da sağlıklı yaşam et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adreslerinden de mail yoluyla bizlere ulaşabilirsiniz. Genel cerrahi uzmanı operatör doktor Şerife Şimşek stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Şerife Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten önemli bir konu diye düşünüyorum. Çünkü kadını kadın gibi hissettiren herhalde tek organı değil mi? E, göğüsleridir diye düşünüyorum.
Çok önemli.
Bu anlamda tabii ki kanser hani birçok e, vücudumuzun birçok organında olabilir. Ama meme kanseri deyince kadınlar direkt olarak e, en baş sırada tabii ki geliyor. Şimdi ben hani kimlerde görülür, e, tedavi yöntemleri nelerdir ama en çok da şeyi duymak istiyorum. E, erken teşhisin önemi burada çok önemli. Biz neler yapmalıyız erken teşhis olabilmek için?
Meme kanseri gerçekten de e, kadınlar için çok önemli bir hastalık. En sık karşılaşılan kanserler başında geliyor aslında. E, en önemli nokta da meme kanserinin erken teşhis edildiği zaman kişinin e, yaşamına kötü yönde bir etki olmaması. Yani artık gelişen teknoloji ve imkanlarla e, yapılan ameliyatlarla ve ilaç tedavileriyle artık meme kanseri erken yakalanırsa tedavi edilebilir bir hastalık grubu e, aslında.
Hı hı.
E, meme kanseri e, adı üzerinde en sık kadında görülüyor.
Görülüyor.
E, en sık kırklı yaşların üzerinde daha sık rastlıyoruz ama bu demek değildir ki daha erken yaşlarda aslında karşılaşmıyoruz. Pek çok genç hastamız da var. E, bu tür programlar, sağlık program, programları arttıkça farkındalık da artıyor aslında ve insanlar çok daha düzenli kontrollere gidiyorlar ve çok erken yakalanabiliyorlar.
Hı hı.
Bu açıdan çok önemli.
Erken yakalamak çok önemli. Yani her türlü hastalıkta olduğu gibi meme kanserinde de erken teşhis önemli. Evet. Peki kadın kendisi hissedebiliyor mu? Yani o oranı biliyor musunuz bilmiyorum, böyle bir istatistiksel çalışma var mı ama kendisinin bende bir değişiklik var, işte mememde bir kitle var diye doktora müracaat etme sayıları nedir?
Aslında kadınlar e, bizim hep söylediğimiz e, yirmi yaşından itibaren mutlaka kendi kendine muayenelerini nasıl yapacakları ve neler olursa doktora başvuracakları konusunda doktoruyla ilk görüşmesini yapmalı ve öğrenmeli diyoruz.
Hı hı.
Adetlerinin belli günü, yani bu da en uygun sekiz ila onuncu günleri arasında kendilerini e, yapılan bir çalışma şunu göstermiş, beş ay üst üste adetlerinin belli gününde kendi kendini muayene eden kişiler bir santimetre ve yukarısındaki e, kitleleri, yumruları, şişlikleri veya memedeki değişiklikleri fark edip erken gidebiliyorlar.
Fark etmiş.
Evet.
Hı hı. Bir santim o zaman erken tanı için iyi bir e, şey mi, durum mu?
Daha çok bizim için erken tanı ama çok daha küçük olanlar hastanın eline gelmeyecek zaten.
Hı hı.
Onun için yine de bir, bir santimetrede yakalanan bir tümöral olay bizim için erken tanı demek, evet.
Erken tanı demek. O zaman kendimizi muayene etmeyi öğreneceğiz. Önce bir cerraha gidip, değil mi? Bu konuda bilgi almak ilk adım olsun diyoruz.
Öyle, evet.
Bu arada yönetmenimiz de beni uyardı. Operatör dedim, kusura bakmayın, doçent doktor diye düzelteyim bu arada.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ee, peki kendilerini fark etme olasılıkları demek ki öğrenilebilir bir süreç. Ee, kendimizin farkında olacağız, vücudumuzun farkında olacağız. Diyelim ki böyle bir e, problemle karşı karşıya kaldık. Tedavi metotlarına baktığımızda e, farklı tedavi metotları var mı?
Kişiler tabii ki e, kendileri fark, ede, fark ederek bize gelebilirler veya e, hiç fark etmeksizin rutin kontrollerini biz yaparken mamografik olarak, meme ultrasonu olarak biz bir takım kuşkulu kitlelerden e, ileri teşhisler veya tedavi için tek, tetkikler isteyebiliyoruz hastalardan.
Hı hı.
Ee, öncelikle hastanın tabii ki bizim tarafımızdan kontrolü, arkasından mamografisi, ultrasonografisi yaşına göre, gerekir ise magnetik rezonans dediğimiz M R I tetkiki ve devamında da belki o kitleden e, bir örnek alınması ve teşhis edilmesi söz konusu olabiliyor.
Hı hı.
Ama hiçbir zaman biyopsi dediğimiz bu iğneyle örnek alma işi kişinin canını acıtan, canını yakan veya kanserinin yayılmasına neden olabilecek bir durum değil. Tam tersi teşhis.
Evet, en çok sorular arasında aslında, değil mi? Hani hep bizde şöyle bir halk arasında deyim de vardı.
Evet.
İşte kansere bıçak değdiği zaman işte ya da bir cerrahi operasyon, girişimsel bir müdahale yapıldığı zaman işte yaygınlaşır, yayılır, daha çok olur gibi bir düşünce var. Bu tamamen yanlış mı?
Tamamen yanlış. Şöyle, e, eğer sizin biyopsiniz sonrasında bir meme kanseri teşhisi alacaksa hasta, e, ondan sonraki tedavi sürecinin on on beş günü aşmamasını biz tercih ederiz. Tedavinin geleceği açısından ve iyiliği açısından. Ama siz oraya iğne e, ile bir örnek alma işlemi yaptınız diye herhangi bir yere kanseri yaymanız söz konusu değil aslında.
Evet, yani böyle bulaştırmak, onu çıkartırken başka bir yerde sıçramasını sağlamak gibi bir şey söz konusu değil.
Bundan korkmalarına gerek yok. Hayır, hayır.
Peki e, mamografi dedik, ultrason dedik. Onun da bir ayrımını isterseniz yapalım. Kaç yaşa kadar mamografi yapılamıyor kadınlarda?
Ee, yirmi ile kırk arasında biz e, kadınlara gerekli olmadığı sürece mamografi yapmıyoruz.
Hı hı.
Özellikle ailesinde yüksek riskli hastalar olmadığı sürece. yirmi ile kırk arasında sadece ultrasonografi, çünkü doğurgan yaştaki kadınlarda sadece ultrasonografi gösteriyor problemleri. kırktan itibaren ise memedeki gelişmelere bağlı, hormonal gelişmelere ve doğurganlık yaşının artık bitmesine bağlı olarak aşağı yukarı mamografi altın tetkikimiz.
Hı hı.
Hiçbir şekilde hastaların bize en çok sordukları soru, radyasyon bize zarar verir mi?
Aldıkları radyasyon dozu çok minimal mamografide ve kendilerinde bir kanser oluşturacak bir e, zararı olmayan bir doz. Bu nedenle de kırk yaştan itibaren yıllık olarak bazen iki yılda bir mamografi yaptırmaları gerekiyor.
Mamografi yaptırmak gerekiyor ama kırk yaştan önce de o zaman sadece ultrasonla yine kontrollerine devam etmeleri gerekiyor.
Sadece ultrasonografi. Evet.
E, hikaye dedik. Genetik bir geçiş var değil mi meme kanserinde de?
Elbette genetik bir geçiş var. Ee, ancak aileden dolayı meme kanseri ol, olan hastaların oranı yüzde beş ila on.
Hı hı.
Bu sebeple de çok fazla korkmamak, benim ailemde kanser var diyerek çok endişeli bir hayat devam etmemek, sadece düzenli kontrollerine gelmek yeterli. Ee, pek tabii ki bir takım genleri ailelerimizden alıyoruz ve o genleri eğer taşıyor isek hayatımız boyunca meme kanserine yakalanma riskimiz toplumda biraz daha yüksek, ailesinde meme kanseri olmayanlara göre. Ancak rutin kontroller yapılır, normal kontrollerinize devam ederseniz hem erken teşhis mümkün hem de e, ömrünüze herhangi bir zarar getirecek bir durum yok.
Yok, evet. Yani burada aslında bilinçli olup gerçekten farkındalık burada herhalde önem kazanıyor.
Çok.
Bilinçli olup doktor kontrollerine devam etmek. Mesela bazı kadınlarda e, kistik meme yapılarından bahsedildi. İşte fibrokistik meme yapısı ve bunlar da kontrol altında tutulur. Her kist kanser değildir herhalde, değil mi?
Çok haklısınız ve çok da sorulan soru e, bu bize. E, kesinlikle e, karşılaştığımız kist diye adlandırdığımız hemen hiçbir şey kanser gelmiyor. Aslında kanseri de düşündürmüyor bize. Genellikle bu kistler veya fibroadenom dediğimiz, fibrokistik meme yapısı dediğimiz e, kiş, e, meme yapılarında hastalar ağrılı kitlelerle gelirler. E, özellikle adet dönemlerine yakın çok ağrı hissederler. Bu bizi hiç endişelendirmez. Meme kanserleri büyük olasılıkla e, bizim karşımıza ağrısız kitlelerle, kenarları düzensiz ve hareket ettiremediğimiz kitlelerle gelir. Bu nedenle fibrokistik meme yapısı olan, olmak doğuştan getirilen bir meme yapısıdır ve tamamen normaldir.
Hı hı.
Yalnızca düzenli kontrolleri yeterli.
Çünkü orada atlamamak gerekiyor herhalde, değil mi? Kadın kendini de muayene ederken zaten benim işte fibrokistik bir meme yapım var deyip gerçekten eline gelecek bir kitleyi belki atlayabilir.
Evet.
Orada kontrol biraz daha önem arz ediyor.
O nedenle evet. O nedenle her kadın adetinin onuncu sekiz ila onuncu günlerinde her ay bir on dakikasını ayırarak memesini kontrol ederse bir sonraki ay olacak olan değişiklikleri fark edebiliyor.
Hı hı.
Dediğim gibi bir santimi üzerindeki. Ee, o, o sebeple çok e, karlı bir iş aslında. Çünkü bizi ne yaparsa yapsın bir altı ayda ya da bir yılda bir görüyor hasta.
Doğru.
Aradaki e, bütün teşhis metodu aslında anahtar kendisi. Çok önemli. Kendi kendine doktor olmak, erken teşhiste.
Olmak değil mi? Kendi vücudumuzun e, gerçekten doktoru olabilmek, en azından gelen uyarılara da duyarlı kalabilmek, farklılıkları hissedebilmek çok önemli.
Evet. Çok önemli.
Peki e, sadece kitle mi gelir ele, yoksa farklı şeyler de olur mu? İşte bir akıntı gibi, kan gelmesi gibi şeyler de olabiliyor mu göğüsten?
Meme başından gelen bizim kanlı ya da kahverengi, çikolata renginde e, bir akıntı veya şeffaf renkli akıntılar bizim için çok önemli.
Hı hı.
Hastanın doktora hemen gitmesini gerektirir bulgular. İyi huylu da olabilirler ama incelenmesi gerekir.
Bu kendiliğinden mi gelir yoksa bir hani sık, sıkmak falan gerekir mi?
Sıkmamasını öneriyoruz kimsenin e, memesiyle ilgili bir e, kuşku e, uyandığı zaman bize e, gelmesi, kendiliğinden gelen akıntı bizim için önemli.
Hı hı. Hı hı.
Kahverengi e, veya e, kanlı akıntı önemli veya şeffaf renkli akıntı. Sıkılarak gelen akıntılara biz çok fazla açıkçası önemsemiyoruz çoğunlukla. Bunun yanı sıra meme kanseri koltuk altında da bir şişlikle başlayabilir. İlla memede e, bir şişlikle başlayacak şeyi yok.
Olması gerekmiyor.
E, bu sebeple e, veya memede egzama diye yanlışlıkla atlayacağımız e, yaralar olabilir meme ve başında. Veya ani oluşan ama hastanın süt vermediği bir evrede oluşan bir kızarıklık da veya meme derisinde olan portakal kabuğu görünümü gibi diye bizim tarif ettiğimiz bir ani değişiklik. Meme başının aniden içeri çekilmesi, ondan öncesinde tamamen normal olan meme başının bizim için korkutucu olabilecek ve doktora gitmesini gerektirecek belirtiler arasında.
Evet, yani gö- o zaman gözle de bakması gerekiyor ki böyle farklılıklar varsa da hemen doktora gidelim.
Evet.
Bizim her uzmanımıza hazırladığımız e, uzmanımıza soruyoruz bölümümüz var.
Evet.
Dilerseniz sevgili izleyiciler bakalım halkımız meme kanseriyle ilgili neler sormuş.
Ee, Ben e, kemoterapinin yan etkilerinin neler olduğunu öğrenmek istiyorum.
Meme kanserinin belirtileri nelerdir acaba?
Meme kanserinden korunmak için neler yapmalıyız?
Benim iki göğsümde kitle var. Hiçbir tedaviye başlamadım. Ne zaman başlayabilirim? Nasıl, nereye gitmem gerekiyor tedaviye?
Meme kanseri teşhisinden sonra tedavi yolları nelerdir?
Gerçekten yediden yetmişe kadınlar bu konuyla ilgili e, çok duyarlılar diye düşünüyorum. Hem korunma metotları çok soruluyor ve e, kitle de bulduğumuz zaman nereye gideceğiz?
Güzel, evet.
E, o da çok önemli bir soruydu. E, kendisi fark ederse hangi uzmana gitmesi gerekiyor?
E, meme ile ilgili olarak bir genel cerrahi uzmanına başvurması gerekir kişilerin. Pek çok meslektaşımız e, meme ile özel olarak ilgilendikleri için bu alanda çok fazla e, kişi bulmada bir zorluk yaşamayacaklar, doktor bulmada hastalarımız.
Hı hı.
E, sorulan sorular arasında ne yaparsak meme kanserinden korunabiliriz sorularını da e, duydum ben.
Korunur.
E, pek tabii ki e, çok önemli e, beslenmemize çok dikkat etmemiz, yağdan fakir beslenmek veya e, doğal beslenmeye çalışmak mümkün olduğunca, egzersizi hayatımızın en önemli yerlerinden birine e, ne koymak, sigara ve alkol kullanımının e, kadınlar için çok zararlı olduğunu biliyoruz, özellikle meme kanseri açısından da.
Bir an önce bırakmak lazım.
Bunları evet, evet bir an önce e, onlardan uzaklaşmak lazım. Bunlar koruyucu faktörler.
Hı hı.
Meme
Emzirmenin de koruyucu bir faktörü olduğu söylenilir, doğru mu?
Evet, çok önemli. Ee, biz özellikle süt vermenin, e, çocuk sahibi olmanın, bitirilmiş hamileliklerin, e, yani son, bebek doğumuyla sonlanmış hamileliklerin kişileri östrojen hormonundan bir müddet koruyucu olarak, çünkü östrojen meme kanserine ana etken olarak bildiğimiz bir hormon, onları da e, önlediğini, bu yüzden süt verme, evet, süt vermeyi hep destekliyoruz ve çocuk sahibi olmayı özellikle.
Hı hı. Hı hı. Kadınlarda bol bol olan östrojen hormonu. Hı hı. O e, koruyucu bir yöntem olabiliyor değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Anne, anne olmak, emzirmek. Hani o emzirmekten de kaçmamak gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle en azından e, bir yıl kadar mümkün ise vermek çok değerli.
Hı hı. Hem psikolojik olarak hem de fizyolojik olarak hem çocuk için tabii ki çok önemli.
Hem çocuk için.
Peki her kanserde ya da işte e, kanser olan kitle direkt çıkartılıyor mu? Yani nasıl bir uygulama yapılıyor? Sonrasında neler bekliyor hastayı?
Eğer kanser e, belli bir e, aşamaya gelmemiş, henüz erken evrede ve cerrahi ile çıkarılabilecek, ameliyatla çıkarılabilecekse altın tedavi hala ameliyatla o tümörün oradan çıkarılması. Bizim amacımız hep erken teşhisle vücudun diğer taraflarına kanser yayılmadan e, cerrahi tedaviyle çıkarılıp devamında hastaya ilaç tedavisi, bütün vücudu korumak amaçlı veya memenin geri kalanını korumak amaçlı radyoterapi dediğimiz ışın tedavisinin verilmesi.
Işın tedavileri.
E, çeşitli hormonal tedaviler, damarsal tedaviler var kişiye yönelik. Onlarda çok büyük e, gelişmeler var.
Hı hı. Peki şunu sormak istiyorum. O kitleyi mi çıkartıyorsunuz yoksa meme dokusunun tamamı mı çıkartılıyor?
Erken yakaladığımız bütün hastalarda biz artık memeyi koruyoruz. İnsanların en büyük korkusu kadınların çok önemli olan bir organ halindeki memeyi kaybetme. Elbette ki memeyi kaybettiğimiz, kaybetmek zorunda olduğumuz zamanlar da oluyor. Çok büyük ve ilerlemiş meme kanseri hastalarında. Ancak onları da ameliyat ettiğimizde aynı seansta veya tedavisi bittikten sonra ikinci bir seansta plastik cerrah arkadaşlarımın yeniden oraya diğer memeye, memenin hemen hemen aynısı olan yeni bir meme yapması, aynı seansta yapması mümkün. Bu nedenle kişilerin memesiz kalıp hayatına devam etmesi diye bir şey söz konusu değil.
Hı hı.
Ama mümkünse biz artık üç buçuk dört santimetreye kadar olan pek çok kitleyi sadece tümöral alanı sağlam alanlarla çıkarıp memenin geri kalanını koruyoruz. Bu da hastaya çok büyük konfor olarak dönüyor.
Konfor sağlıyor. Çünkü burada hani evet kanser oldunuz zaten belli bir psikolojik olarak yıkım var.
Evet. Psikolojik olarak evet.
Bir de hani bir organınızı kaybedeceksiniz. Hani iç organlar düşünüldüğünde bir karaciğerinizin bir bölümünün alınması, işte bağırsak kanseriyken değil mi?
Görünmüyor belki.
Oradan belli bir miktarının çıkartılması görünmediği için dediğiniz gibi çok da e, üzücü sonuçlar belki yaratmıyor. Ama burada hem kanser hem de kadının bir organını kaybediyor olması psikolojik açıdan e, daha yıkıcı oluyordur diye düşünüyorum.
Artık kaybetmek zorunda değil. Yeter ki düzenli kontrollerine gidip bir hasta erken teşhis alsın. Memesini koruyabilecek kadar bize e, bir zaman sağlasın hasta. Artık her e, memeyi korur durumdayız. Koruyamadığımız ileri durumlarda da E, hem biz hem de plastik cerrah arkadaşlarımız da çaresiz değiliz.
Çaresiz değiliz. Evet, gerçekten her şeyin hani hemen hemen bakıyorum yaptığımız programlar doğrultusunda hani ölüm dışında her şeye çare var derler ya, birçok şeyin değil mi, hastalığın evet şükürler olsun ki çaresi var.
Yeniden meme yapıyoruz zaten. Çok şükür. Evet.
Peki şeyi sormak istiyorum, dünyada da bir ünlü de yapmıştı biliyorsunuz, korunmak adına e, göğüslerini aldırmıştı, iç dokularını.
Evet.
Bunlar mümkün mü e, ya da doğru bir işlem mi?
Ee, şimdi e, bazı hasta grupları ailesinde birinci derece akraba dediğimiz annesi, teyzesi, kız kardeşi e, veya halası, e, pek çok kişide meme kanseri e, öyküsü olan insanlar veya yumurtalık kanseri, kalın bağırsak kanseri gibi birbiriyle bunlar çok ilintili genetik olarak.
Hı hı. Evet.
Bunlar çok fazla sayıdaysa hastanın ailesinde o yüksek risk oluyor. Bu nedenle de hastanın o e, kaygıyla bütün hayatı boyunca yaşaması e, bazen mümkün olamayabilir. E, bu hastalara böyle bir seçeneğin sunulması e, kesinlikle doğru bir şey olabilir. Ancak e, bunu çok dikkatli genetik araştırmalardan sonra karar vermek, her hastanın hayatı boyunca ailesine kanser var diye yakalanma olasılığı kesin değil veya yüksek değil.
Hı hı.
O yüzden çok seçilmiş hastalarda ancak ancak önerilebilir. Çok fazla e, bu risk altında, evet, yüksek riskli hastalar diyoruz biz bunlara, doğru.
Risk altında belki olan değil mi? Hastalarda bakmak lazım. Bir sevgili izleyicimiz var, ona kulak verelim mi? Gaye Altıntaş İstanbul'dan ulaşıyor bize. Gaye Hanım.
Alo, merhaba. İyi yayınlar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Buyurun alalım sorunuzu.
Ee, benim sorum şu şekilde olacaktı hocaya. Ee, ben endometrioz hastasıyım. Ee, aynı zamanda da göğsümde de fibrokistik bir yapıya sahip olduğu söylendi. Ee, benim annemin tarafında da ha- halaları ikisi de göğüs kanserinden vefat etti. Benim ilerleyen yaşlarda kansere yakalanma e, riskim, ihtimalim nedir?
Kaç yaşındasınız şu anda?
Onu öğrenmek istiyorum. otuz yaşındayım.
Çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı güzel bir ömür diliyorum öncelikle size.
Sağ olun.
Ee, evet, hem fibrokistik meme yapısı hem ailede hikaye, yakalanma riskleri e, riskli bir grup mu?
E, biri hala bizim için birinci derece akraba artık onlar da e, evet, ama e, saydığı kadarıyla ailesinde çok fazla kişi de yok sevgili seyircimizin.
Hı hı. Hı hı.
O nedenle de çok fazla bir kaygıya kapılması, düzenli kontrolleri olduğu sürece korkmasına gerek yok. Fibrokistik meme yapısı pratik ve teorikte bizim kanserleşmediğini düşündüğümüz bir doğuştan getirilen meme yapısı. Sadece e, kırka kadar ultrasonografilerine devam etmesi. Biz ailesinde kanser olanlarda mamografiyi bazen otuz beşe alıyoruz. Meme yapısına dikkat ederek ve muayene ederek mamografisini otuz beşte yaptırıp eğer hiçbir şey yoksa veya M R'ını gerekiyorsa o kontrollerle kırktan itibaren de her yıl mamografisini yaptırması yeterli.
Hı hı. Evet.
Korkmasına gerek yok.
Kor- korkmadan korunmak gerekiyor. O zaman bunu söyleyelim.
Korkma, evet, korkmazsak eğer korunabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum Şerife Hanım, verdiğiniz değerli bilgi.
Ben teşekkür ederim.